Arkadaşlar, video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Katar ve emperyalist saldırganlara karşı direniş. Katar bazılarına göre terör örgütlerini destekliyormuş. Soralım, AB ülkelerinin PKK'yı desteklediğinden daha fazla mı? PKK'yı eliyle besleyen AB masum, Katar suçlu. Güldürmeyin bizi. Daha açık yazayım, kendine Batı diyen sömürgecilerden daha fazla teröre destek veren var mı? Bir daha yazayım, kendilerini medeniyet olarak tanımlayan geçmişi kirli suç ortaklarından daha fazla teröre destek veren var mı? Sevgili dostlarım, bazıları yine coğrafyamızı paylaşma hayalleri görüyor. İçeride ve dışarıda bu hayale kapılanlar ve peşlerinden gidenler var. Sömürgeciler 1900'lerin başında paylaşmaya başladıkları, çalıştıkları coğrafyamızı 2000'lerin başında yeniden paylaşma hevesi içindeler. Aynı hevesi 1900'lerin başında, hatta 1839'dan itibaren de yaşamışlardı. Kaldıramıyorlar. İstanbul'da ezan sesini kaldıramıyorlar. Ayağa kalkan Orta Doğu, kendi geleceğini eline alan Türk ve İslam coğrafyasını düşünmeye bile dayanamıyorlar. Bu noktada Müslüman kanından beslenmeyi medeniyet sayan, Osmanlı'yı ve Türkiye'yi sömürmeye alışmış, kendine Batı diyen yapının bu topraklardaki kirli geçmişine bakalım birlikte. 1. Avrupa'nın Osmanlı topraklarına ilk ilgisi 1834 yılında Hindistan'a ulaşım gayesiyle ortaya çıkar. 2. İngiliz hükümeti Yarbay Rawdon'ı Fırat Nehri havzasına Hindistan yolları hakkında inceleme yapmak için gönderir. Rawdon ulaşımdan çok zengin yeraltı kaynaklarıyla ilgilenir ve raporunda bahseder. Bunun üzerine İngiliz hükümetinin girişimleri sonucu 29 Aralık 1834 tarihli fermanla Dicle ve Fırat üzerinde gemi taşımacılığı yapma hakkı İngiliz şirketine verilir. 3. Batılılaşma, demokratikleşme, çağdaşlaşma yalanı altında üretilen balonlar Osmanlı coğrafyasında pazarlanır ve 1839'da Osmanlı'ya binbir yalan ve oyunla Balta Limanı Anlaşması imzalatılır. Bu ekonomik çöküşün ilk adımıdır.
4. 1871 yılında Almanlar Osmanlı topraklarındaki petrol potansiyeliyle ilgili bir rapor hazırlar. Almanya-İngiltere arasındaki kirli denklem tam olarak hayata geçmeye başlar. 5. Kerkük petrollerinin işletme hakkını alan Neftçi ailesi 1870 yılından itibaren çalışmalara başlarken Rothschild ailesi Bakü-Batum demiryolunu inşa ederek bölge petrollerini Avrupa pazarlarına ucuza sevk etmeye başlar. Osmanlı'da bunlar olurken İran uyanamaz ve yeraltı kaynaklarının işletme hakkını Baron de Reuter isimli şahsa verir. 6. Batılılaşma, demokratikleşme yalanlarının sömürgeci maskeler altında pazarlandığı Osmanlı'da petrolün önemi 1876 yılında 2. Abdülhamid'in tahta çıkmasıyla anlaşılmaya başlanır. 7. Dünya petrol çılgınlığı yaşarken petrol yatakları üzerinde uzanan ve 1875 yılında mali sıkıntıya düşen Osmanlı İmparatorluğu 1876 yılında ödemeleri durdurur ve 1881 yılında Düyun-u Umumiye İdaresi'ne teslim olur. 8. Osmanlı'ya 1839'dan itibaren dayatılan Batı özentisi, daha doğrusu Batı'nın diktiği elbise misali politikalar sonucu koca bir imparatorluk 1839-1876 arasında finansal olarak dağılma kıvamına gelir ve 1876-1908 arasında dağılır. 9. Bu dağılma sürecinde yer alan bugünün sahte alliansları o günlerde de sahnede rolleri paylaşırlar ve kirli emelleri için coğrafyamızı kan ve gözyaşına boğarlar. 10. Osmanlı'yı bitiren Batı hayranlığı temelli virüs maalesef 1940'lardan itibaren Türkiye'nin bazı kurumlarına bulaşır ve 2000'lerin başına kadar bu ülkenin canını kanını emen iç dış ortaklığı yerleşik düzen, bürokrasi, sermaye, siyaset üçgeni başta olmak üzere her alanda tesis edilir. 11. Türkiye 2002 sonrası başlayan, 2008 sonrası hızlanan süreçte kurumlar süratle millileşiyor ve birileri adeta çıldırıyor. 12. 2003 sonrası yerleşik düzenin beli kırılır ve tasfiye yolu açılır. Türkiye ayağa kalkıyor, Batı'nın doğuya hakimiyeti bitiyor ve 1699'dan itibaren emperyalistlerin baskısında kalanlar özgürleşiyor. Sevgili dostlarım, dışarıdaki sahipleri ve içerideki beslemeleri çıldırıyorlar. Sona doğru yaklaşıyorlar. Kurdukları tuzakların hepsi boşa çıkıyor ve çıkmaya devam edecek. Tekrar soruyorum, teröre destek verdiğini iddia ettikleri Katar ve teröre destek verdiği ispatlanan Batı medeniyeti. Kim inanır emperyalistlerin suçlamalarına? Tuzak kurmaya devam etsinler. Göreceksiniz ilahi takdir nasıl bir son hazırlayacak kan ve gözyaşından beslenenlere. İnanarak, sabrederek, çok çalışarak hedeflerimizin hepsine ulaşacağız. İyilerin ve doğruların gözle görünmeyen orduları vardır. Olay aniden ortaya çıkmış değil, yıllardır yaşanan birikimlerin bir sonucu. Tabiri caizse iki ülke arasında uzun süredir devam eden bir itiş kakış vardı. Suudi Arabistan'la Katar içten içe çekişip duruyordu. İşin içine Amerika'da girince bir anda patladı. Nihayet nur topu gibi bir körfez krizimiz oldu.
Basit bir anlatımla mesele nedir biliyor musunuz? Suudi Arabistan'ın başında bir kral var. Kral da kendince krallığının gereğini yapmaya çalışıyor. Kendisini Arapların lideri olarak görüyor. Çevresindeki emirliklerin dümen suyunda hareket etmesini istiyor. Bu alanın dışına çıkmalarını da kabullenemiyor, hazmedemiyor. Katar işte bunu yaptı. Suudilerden farklı politikalar izledi. Mesela en basitinden Suudi Arabistan İran'la itişip kakışırken o Tahran'la iyi ilişkiler kurdu. Darbeci Sisi'den uzak durdu. Bölgede son derece etkili bir hale gelen El Cezire televizyonuyla hepsinin huzurunu bozdu. Tabiri caizse kralın karizmasını çizdi. Bu yüzden de şimşekleri üzerine çekti. Yoksa terör destekçiliğiymiş, şuymuş buymuş tamamı hikaye. Meselenin özü Katar'ın bağımsız politikalar izlemesidir. Katar bu yapısıyla biraz Türkiye'ye benziyor. Biz nasıl yerli ve milli politikalar izlediğimiz için peş peşe saldırılarla karşılaştıysak, hatta darbe girişimine bile uğradıysak Katar da aynısını yaşıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Katar konusunda yaptığı açıklama biraz dikkatli bakıldığında zaten bunu ortaya koyuyor. Katar'ın teröre destek verdiğine şahit olmadım. Ayrıca Katar krizinde çok büyük bir ironi ile de karşı karşıyayız. Amerikan Başkanı Trump çıktı, Katar'ın çok üst düzeyde teröre destek verdiğini söyledi, bundan vazgeçmesini istedi. Oysa terör destekçiliğinin merkezi Amerika, Trump'ın kendisi de seçim öncesi bunu söyledi. Açın konuşmalarına bakın, DAEŞ'ı Obama ile birlikte Clinton'ın kurduğunu defalarca tekrarladı. Hatta hızını alamayıp dünyanın çeşitli bölgelerindeki rejim değişikliklerinin, ki bunların tamamına yakını örtülü veya açık darbeyle yapıldı, arkasında Amerika'nın olduğunu açıkladı. Bugün o darbecilerden biri olan Fethullah Gülen halen kucaklarında oturuyor. Tarihin en kanlı terör örgütlerinden biri olan PKK'nın ikiz kardeşi ve yoldaşı PYD de Amerika'nın müttefiki konumunda. Washington onlara habire silah taşıyor. Tam da Ziya Paşa'nın dikkati çektiği bir durumla karşı karşıyayız. Onlar ki dünyaya verirler nizamat, bin türlü teseyyüp bulunur hanelerinde. Amerika'nın bugün yaptığı tilkinin tavuk kümesinin işleyişiyle ilgili olarak ahkam kesmesinden farksız. Tam bir tiyatronun içine düşmüş durumdayız. Ne yapmalı Türkiye bu tiyatro sahnesinin içinde? Nasıl davranmalı? Tabii ki başkalarının yazdığı senaryoların peşine takılmamalı. Onların dikte ettiklerini oynamamalı. Gönüllü figüran rolüne soyunmamalı. Zaten bugün yapılan da odur. Ne felaket tellallarına itibar edildi ne de muhalefetin kişiliksiz dış politika dayatmalarına kulak asıldı. Türkiye doğru bildiği yolda ilerlemeye devam ediyor. Dikkat ederseniz gün oluyor İran'a haklı diye destek veriyoruz, gün oluyor haklıysa Suudi Arabistan'ın yanında yer alıyoruz. Türkiye günübirlik menfaatlere dayalı değil, ilkesel temelleri olan bir politika izliyor. Bugün de herkesin gözünün içine baka baka Katar'a yapılanların haksızlık olduğunu söylüyoruz. Bu haksızlığı yapanları da açıktan uyarıyoruz. İçteki felaket tellalları dövünerek bir tık sonrasında Türkiye var ya da asıl hedef Türkiye demeye devam ede dursun, biz yolumuza devam ediyoruz. Ne onların dediği gibi battık ne de zaman içinde batacağız. Kim ne derse desin, kim hangi iddia içinde bulunursa bulunsun, bütün bu gelişmeler İçinde türlü menfaat ve emperyal hesapların da bulunduğu bir sidik yarışıdır. Küresel doğrularımızı muhafaza edip milli menfaatlerimizi koruyarak bölgesel duruşumuzu bozmadan ve pisliğe bulaşmadan atlatmaya çalışıyoruz işte. Kimse de kötü gittiğimiz iddiasında bulunamaz.